Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android'de live boot nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak Play Store'dan ROOT Live Boot uygulamasını yüklememiz gerekiyor ve telefonumuzun rootlu olması gerekiyor. Hızlıca yükleyelim. Zaten çok küçük bir uygulama. 174 KB bir şey. Yüklendikten sonra aç diyoruz. Buradan root erişimi istiyor. İzin veriyoruz. No thanks diyoruz. Aşağıda reboot, bir kere reboot yapıyoruz. Kapatıp açıyor şu an cihazı. Şöyle odaklayalım. Açılırken de artık açılışları canlı bir şekilde arka planda ne yapıyorsa her şeyini göstererek açacak. Bakın şöyle odaklayalım. Hatta bütün arka planda telefon açılırken yapılan işlemlerin tamamını gösteriyor. Bu yükleme ekranında Samsung yazısında ya da herhangi bir yazı da olabilir orada. Buradaki yazıda arka planda yaptığı işlemlerin tamamı bunlar. Telefon açıldı normal bir şekilde. Kapatırken pek bir işlevi yok. Normal dümdüz kapanıyor. Şöyle bir daha açayım. Açılmadı. Odaklasın bir de. Bakın arka planda yine tüm işlemleri gösteriyor şu anda. Şöyle odaklasın, odaklamıyor. Sadece rootlu telefonlarda çalışır arkadaşlar bu özellik. Yani uygulama. Telefonunuz rootlu değilse hiçbir şey olmaz. Yüklediğiniz gibi yani kalır öyle. Normal açar cihazı, bunları göremezsiniz. Bunun dışında başka bir özelliği yok zaten. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlulukla kalın.